Merhaba sevgili MedoTv izleyicileri. MedoTv Evlendir Beni skeciyle birazdan sizlerle. İyi seyirler. Kezban Hanım hoş geldiniz. Kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk. yirmi dokuz yaşındayım. Kocamdan yeni ayrıldım. Köyde yaşıyorum. Ağa kızıyım.
Ee, nasıl biriyle evlenmek istersiniz?
Şöyle boylu poslu, yakışıklı ve zengin birini istiyorum.
<laughs> Çok komiksiniz Kezban Hanım. Öyle birini bulursan bana da al. Yemin ederim çok şanslısınız. Şimdi tam istediğiniz bir talip hem de sizin oralardan geliyor hemşerin. Hemşeri hemşeri gurbette bulurmuş derler ya. <laughs> Kerim Bey hoş geldiniz.
Oldu Cesur Bey.
Nereden geliyorsunuz? Kendinizi tanıtır mısınız?
Valla uzak doğu Kars'ın Erpe bene salladım sana köyünden geliyorum Cesur Bey.
Kars. Aa, çok güzel. Çok sevdiğim bir memleket. Köyünüzün ismi ne kadar ilginç. Kezban Hanım'ı nasıl gördün?
Ha bu arada size bir şey söyleyebilir miyim Cesur Bey? Sizi bu Kezban Hanım'ı değil de sizin şu kameramanı olsam olmaz mı? Öyle çok güzel hanımdır. Bu ne güzel çekiyorsunuz siz beni. Ne yalan söyleyeyim, bende yalan yoktur. Vallahi yalan yoktur. Evde televizyon izliyordum, Kezban Hanım'ı gördüm. Vallahi bir görüşte inanır mısınız kalbim kuyut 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 attı, bir aşık olmuşum. Ben Kezban Hanım'a talibim.
Neyini beğendin? Anlatır mısınız lütfen?
Ben de yalan yok. Az önce dediğim gibi. Kezban Hanım'ı bir görüşte vurulmuşum. Maşallah at gibi, tay gibi karı.
Aa!
Vallahi onu alıp köye götürmeye, bizim köyün karpuz güzeli yapmaya gelmişim.
Teşekkür ederim.
Eğer kendisi de kabul ederse, bizim köyde ağamın çok karpuz tarlaları var. Kezban Hanım'ını götürüp karpuz güzeli yapmasam namussuzum.
Kerim Bey ne iş yapıyorsunuz? Kezban Hanım'ı alırsanız nasıl bakarsınız?
He ağam, vallahi benim çok param yoktur. Ben yıllardır ağam beni büyütmüştür, ağam bana bakıyor.
Valla bana bakan ağam Kezban'a da bakar ya. Benim ağam çok namuslu biridir, bilir misin ağam?
Çok ilginç. Bir de Kezban'la konuşmak ister misin?
Merhaba Kezban Hanım, nasılsınız? Sizi tanımak beni çok mutlu ediyor. Sizi de mutlu ediyor mu bilmiyorum burada.
Teşekkür ederim. Az önce konuştuklarınızı duydum. Merak, merak ettiklerim var. Sorabilir miyim?
Buyurun Kezban Hanım, sorabilirsiniz valla.
Yaşınız kaç? Boyunuz kaç?
Valla boyu bir yetmiş dörttür. Yaşım kırktır.
Eviniz, arabanız var mı?
Ee, arabam yoktur, evim yoktur valla. Ama bir tane atım var. Her yere onunla gidiyorum. Mazot yok, benzin yok, hiçbir şey yok. Para mere yok.
Daha önce hiç evlendiniz mi?
Ha valla yok, evlenmemişim. Ama biraz yanıyorum.
Oo, adam yanıyor desen. Borcunuz ne?
Borcum yok valla Kezban Hanım.
Borcunuz ne dedim?
Allah'tan başka hiç kimseye borcum yoktur Kezban Hanım.
Kerim Bey, borcunuz değil, burcunuz ne diye soruyor.
He he, anlamışım abi, öküz.
Oha, Kerim Bey çok ayıp. Çok ayıp. Kerim bak seni. Aa, çok ayıp.
Abi yok valla, sana öküz demedim, yanlış anladın. Çok e, rica ederim abi. Burcu var ya benim Burcu, Burcu öküz benim Burcu, köyde öyle diyorlar.
Ha, öyle desene be Kerim Bey. Senin burcun boğa değil mi? Boğa.
He abi valla, he abi valla kusura bakma. Ee, bizim he boğa ya, bizim köyde e, öküz diyorlar, öküz burcu. Yani bizim köy çok öküz seviyor, o yüzden öküz burcu diyor.
Boğa borcusunuz he? Desenize boğa borcu kuvvetli olur.
Evet, valla evet.
Aa Kerim Bey, kaç yaşına gelmişsiniz? Aa bana bakıyor diyorsunuz. Olur mu öyle şey?
Kezban Hanım evet dersen ben çalışır sana bakarım. Ben çalışmayı çok severim. Tarlada tırpan salayım. Dağa taşa toprağa her yere gideyim ben. Her iş yaparım.
Beyefendi siz buraya gelmeden önce televizyonda beni izlemediniz mi? Beni dinlemediniz mi? Aa!
Kezban Hanım ben ne yalan söyleyeyim. Çok fazla dinlemedim. Seni televizyonda gördüm. Ama böyle ve kalbim böyle küt küt attı. İşte dedim bir de hemşerimsin herhalde. E, atladım geldim.
Kerim Bey, benim arabamın aylık mazotu yaklaşık iki bin beş yüz liraya geçiyor.
İstediğin mazot olsun. Benim ağamın traktörleri var. Benim ağamda çok mazot var. Ha seni arabaya koymuşuz, ha ağanın traktörüne koymuşuz. Yani senin mazot işi tamamdır. O konuda kafan rahat olsun.
Diğer giderlerimi de saymıyorum. Siz nasıl bana bakacaksınız?
Ne diyorsun Kezban Hanım? Paravanı açıyor muyuz?
Cesur Bey yok ya, bu adam bana bakamaz. Bu yaştan sonra yokluk çekemem ben. Alışığım zenginliğe ben.
Olsun be Kezban Hanım, olsun. Bizim orada insanlığa, aşka, sevgiye değer verirler. Ama demek ki sizin buralarda bunlar geçmiyor. Olsun, sen de canı sağ olsun. Biz de aşkımızı kalbimize gömer gideriz. Cesur kardeş, sen de hakkını helal et. Hoşça kal.